Neler Oluyor Hayatta programının sunucusu Nur Tuğba Namlı annelik sevinci yaşadı. Müjdeli haberi partneri Hakan Ural duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kanal D ekranlarında sunuculuğunu Hakan Ural ve Nur Tuğba Namlı'nın yaptığı Neler Oluyor Hayatta programı ilgiyle izleniyor. Neler Oluyor Hayatta programının sunucusu Nur Tuğba Namlı doğum için geri sayıma geçmişti. Nur Tuğba Namlı'nın partneri Hakan Ural, ünlü ismin üçüncü kez anne olduğunu duyurdu. Hakan Ural, altın kalpli iş arkadaşım Nur Tuğba Namlı üçüncü kez annelik sevinci yaşadı. Allah sağlıkla, huzurla ve mutlulukla büyütmeyi nasip etsin. Vatanına ve milletine hayırlı bir evlat olur umarım ifadelerini kullandı. Nur Tuğba Namlı iki bin on beş yılından beri iş insanı Mustafa Namlı ile evli. Çiftin üç çocukları var. Ünlü sunucu Nur Tuğba Namlı geçtiğimiz günlerde bebeğinin cinsiyetini ve ismini açıklamıştı. Bebeğin cinsiyeti erkek, ismi ise Aren oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.